sadakayı tarif ederlerken ehl-i sünnet buyuruyor ki allah Teala rızasına kavuşmak niyetiyle muhtaçlara, fakirlere mal, para bağışlamaya ve her türlü iyilikte bulunmaya sadaka denir. Ha yani şimdi mal, para herkes biliyor. Tamam mı? Ama İslam ki her türlü iyiliği. Her türlü iyiliği. Peki o ne? Onu da hadis açıklıyor. Peygamberimiz buyuruyor ki din kardeşlerine karşı güler yüzlü olmak ona iyi şeyleri öğretmek, kötülük yapmasını önlemek, yabancı kimselere aradığı yeri adresi göstermek, sokaktan taş, diken, kemik ve benzerleri gibi çirkin, pis ve zararlı şeyleri temizlemek, başkalarına su vermek hep sadakadır. Peygamber Efendimiz, bir hurmanın yarısı ile de olsa, bak tamamı demiyor ya, ya Resulullah Efendimiz e kadar iyi Bir hurmanın yarısı. yarısı ile de olsa, cehennem ateşinden korunun, onu da Bulamazsanız tatlı dilli de olunuz buyuruyor yani. Ya. Zevk zembeye Ya bu sayılanların hepsi sadaka Mustafa Bey biliyor musun? İyilik bunların hepsi. Para istemiyor, pul istemiyor yani. Tabii. E, ve bunlar Ramazan ayına mahsus bir ibadet de değil. Yani senede bir defa sadaka vermek, senede bir defa tebessüm etmek, senede bir defa ayrı şekilde birisine yol göstermek öyle değil o. <laughs> öyle değil o. Her zaman böyle olmak. Bir de e, e, Cenab-ı Hak kullarının mal ile de imtihan ediyor. Beni sevme iddianızda haklıysanız e, size verdiğim malların bir kısmını feda eleyin. Ya sadaka verin diyor. Malla da aynı şekilde. Beni seviyorsan, ben verdim onları. Ve Peygamber beni hak peygamber olarak gönderen allah Teala'ya yemin ederim ki muhtat akra akrabası dururken başkasına sadaka veren kimsenin sadakasını allah Teala kabul etmez. Yani orada da İslamiyet ne kadar şey. Önce yakından başla diyor. Önce yakından başla. Tabii. Şimdi kitaplarda anlatılırken Mustafa Bey sadaka vermek nafile bir ibadettir. Zekat vermek, borç ödemek, birinin hakkını iade etmekse farzdır. Üzerinde zekat ve kul borcu bulunan kimselerin sadakalarına sevap verilmez buyuruyor dinde önce zekatın verilmesi, borcun ödenmesi emredilmiştir. Muhtaç olanlara ödünç vermek, sadaka vermekten daha çok faziletlidir, kıymetlidir. Fakirlere verilen sadaka, Allah-u Teala ödünç vermek demektir. Hadis-i şerifte insanlar sadaka olarak verdiği şeyi Allah rızası için verirse, allah Teala'ya vermiş gibi sayılır ki karşılığında bin veya iki bin sevap alırlar. Dolayısıyla Ramazan ayına mahsus değil ama Ramazan ayında verildiği zaman daha çok sevap olur fakat daha çok sevap olur diye Ramazan'da Ramazana da bırakmamak gerekir.